Sevgili izleyicilerimiz, Cansever Süpermarketlerindeyiz. Leobersdorf'ta Bloomfield Alışveriş Merkezi'nin içerisindeyiz. Bloomfield Alışveriş Merkezi'ndeki kasap bölümünü görüyorsunuz. Hijyene, temizliğe çok önem veriyor Abbas Cansever. Buradaki et ürünlerin hepsi yüzde yüz helal. Kendisi kesiyor diyoruz. Her hafta söylüyoruz sevgili izleyicilerimiz. Güvenerek alabilirsiniz. Tavuklarda aksiyonumuz var. dört kilo kanat, dört kilo but, on euro. Bu aksiyonumuz devam ediyor. Hangi Cansever şubesine giderseniz gidin. Yine sevgili izleyicilerimiz üç tane bütün tavuk on euro bu kampanyada devam ediyor. Her çarşamba taze balık çeşitlerini Cansever Süpermarketlerin şubelerinden bulabilirsiniz. Et reyonuna geldiğiniz zaman zaten diğer etlerde de mutlaka aksiyon var. Cansever Süpermarketlerinden et alacaksanız hangi şubesine uğrarsanız uğrayın, bu aksiyonumuz geçerli. Cansever'de turumuz devam ediyor. Sevgili izleyicilerimiz, Cansever Süpermarketlerinde yüzlerce üründe özel indirimler var, kampanyalar var. Gelin markette kendiniz görün. Hepsini buradan söylememiz mümkün değil. İşte nöm sütleri sevgili izleyicilerimiz sadece seksen dokuz sent. Sabah kahvaltılarımızda olmazsa olmaz. Beyaz peynir, Ece Kombi beyaz peynir sevgili izleyicilerimiz sadece ve sadece iki doksan dokuz sekiz yüz gramlık. Yine daha birçok üründe özel indirimler Cansever Süpermarketlerinde. Gelin farkı fark edin. Sevgili izleyicilerimiz, Cansever Süpermarketlerinin Leobersdorf'ta Bloomfield Alışveriş Merkezi'ndeki şubesinin restoran bölümündeyiz. Hem bu şubemizde hem de Wiener Neustadt şubemizde özel restoran bölümü var sevgili izleyicilerimiz. Özellikle Leobersdorf'taki şubenin içerisinde kendi imalatları tavuk döner ve et dönerin yanı sıra ızgara çeşitlerini, lahmacunu, pidesi, tatlısı her şeyi bulabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Cansever Süpermarketlerine geldiğiniz zaman buranın et dönerini, kendi imalatları et dönerini mutlaka ama mutlaka tadın. Sevgili izleyicilerimiz, Cansever Süpermarketlerinin hangi şubesine giderseniz gidin dört mevsim taze sebze, meyve çeşitlerini bulabilirsiniz. Yine her zaman söylüyoruz, Cansever Süpermarketlerinin her şubesinde unlu mamuller kendi imalatları sevgili izleyicilerimiz. Her şubemizde özel fırınımız var. Tüm unlu mamullerini Cansever Süpermarketleri kendisi üretiyor. Taze taze sevgili izleyicilerimiz. Cansever Süpermarketleri onuncu Viyana Favoritenstraße yüz kırk dört numarada. yüz kırk dört A'da da sebze meyve firması ayrı sevgili izleyicilerimiz. Leobersdorf'ta Bloomfield Alışveriş Merkezi içerisinde. Wiener Neustadt'ta Stadiumstraße otuz sekiz numarada. Uğrayın, farkı, kaliteyi ve hizmeti siz de görün. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.